Konut sektöründe son zamanlarda bir hareketlenme yaşanıyor. Kasım ayında konut satışları iki bin yirmi üçün aynı ayına göre yüzde altmış üç artarken konut satışı yüz elli üç bin seviyesine yerleşti. Peki önümüzdeki süreçte gayrimenkul sektöründe beklenen ne? Yanıtları sıradaki haberimizde izleyelim.
Merkez Bankası'nın politika faizini yüzde kırk yedi virgül beşe çekme kararı banka kredilerine olan talepleri de arttırması bekleniyor.
Herkes parasını bankada tutmayı tercih ediyordu. Fakat şu anda yüzde kırk yedi buçuk e, inmesiyle, yüzde kırk yedi buçuğa inmesiyle birlikte hem eski cazibesini yitirdi hem de diğer taraftan kredi faiz oranlarının daha cazip hale gelmesiyle birlikte birçok kişi elindeki mevduatı peşinata yatırıp daha sonrasında bankadan kredi çekerek ev almaya yönelecek.
Peki faiz kararı öncesi halihazırda konut kredi faizlerinde indirime giden bankalar karar sonrası faiz oranlarını daha da aşağı çeker mi?
Şu anda iki yetmiş dokuz ve iki seksen dokuzluk kamu bankalarının ve özel bankaların yapmış olduğu kampanyalar devam ediyor. yüz yirmi ay vade seçenekleriyle. Eğer burada da faiz oranları, kredi faiz oranları düştüğü anda birçok kişi konut alım, alımına yönelecek.
Gayrimenkul piyasası için iki bin yirmi beş yılı beklentileri neler?
Şu anda yıl sonu kapanırken ki bir milyon iki yüz altmış beş bin gibi bir satış söz konusu. Yıl sonuna doğru, e, çok az bir süre kalmış olmasına rağmen bile, e, hala bile bu talepleri görebiliyoruz ama iki bin yirmi beş yılında bu canlılığın olabileceğini şimdiden söyleyebiliriz.
Yeni